E, merhaba Nazlı, merhaba.
Merhaba Niyazi.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim işte. <laughs> Ne olsun? Ee, iyiyim.
İyi.
Şey, şey Nazlı, pardon. Bir dakika bakar mısın? Ee, bir şey soracaktım da sana.
Sor.
Ee, o konuyu hiç düşündün mü acaba böyle?
Ha, ha, hangi konuyu?
Ya, malum konuyu, malum konuyu.
Ee, malum konuyu hatırlamıyorum ben.
Şey Nazlı, evlilik, evlilik konusu. Hani sana evlenme teklif etmiştim.
Ee, o konudaki fikrim değişmedi Niyazi ve değişmeyecek. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ha, öyle mi? Yani asla değişmeyecek mi? Ama Nazlı, kooperatifteki evimiz, evim hızla yükseliyor. Yani araba almayı da düşünüyorum. Yani seni, seni mutlu ederim Nazlı. İnan mutlu ederim. Bir kere daha düş düşünsen olmaz mı?
Niyazi düşünecek bir şey yok. Yani kararım değişmeyecek. Yani düşünsem de değişmeyecek, tamam mı? Hadi iyi günler.
De, düşünsen ne, niye değişmiyor? Neyim eksik ki? Seni mutlu edeceğim. Yemin ediyorum mutlu edeceğim. Seviyorum da. Çok seviyorum.
Ergun abi.
Ah.
Pöftürük. Hoş geldin.
Hoş bulduk Ergun abim.
Gel. Ee? Geldi mi lan yoksa?
Evet evet geldi Ergun abi geldi. Aracı şirket ayarladı her şeyi. Ondan sonra seni Almanya'ya işçi olarak alacaklar. Al bununla da konsolosluğa gideceksin.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah Pöftürük, tamam. Gideriz.
Ya Ergun abi ben anlamıyorum ya. Ya niye gidiyorsun Almanya'ya? Mahallede ne güzel Ergun Plak dükkanın vardı. Şimdi Almanya'ya gidip yerleri mi süpüreceksin Ergun abi? Mahallede seni herkes bekliyor. Geri dön ya.
Herkes bekliyor da Şahin'im. Herkesin bilmediği şeyler var.
Neymiş o şeyler?
Boş ver. Boş ver sen şimdi. Sen benimle geliyor musun? Sen onu söyle.
Ya bilmiyorum Ergun abi ya. Ya ben gider gitmez galiba Erol Taş Baba Sami Mavişimi evlendirecek.
Yapma ya.
Vallahi ya. Yani gitme lafını eder etmez, yani gitmeyi duydu bir anda talibi çıktı Mavişimin. Bilmiyorum şimdi ne yapacağım. Yani seviyorsan bırakmayacaksın yani. Abi yani ne bileyim ben.
Ee, sizin evde durumlar nasıl? Talip durumları filan. Yani Çağatay filan diyorum hiç.
Ha.
Kimseye talip olmadım. Ya da ne bileyim işte Nazlı'ya talip filan.
Ya, ya gözünü seveyim Ergun abi. Pırasa kafa çatatoy ya. Nasıl evlensin ya? Kim alır onu? <laughs> Ya ama şeyi bilmiyorum. E, Nazlı'yı bilmiyorum. Yani buralar konuşmuyor. Galiba o birine aşık. Yani hiç konuşmuyor. Yemek yemiyor falan. Bence gitsin evlensin ya. Evlensin de odası bana kalır ya Ergun abi, değil mi? <laughs> Ha, Nazlı'nın fotoğrafı. Ergun abi. Yo, Ergun abi.